Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Böyle A101'den lilyum soğanları aldım bir tanelerim. Ekimini sizlere göstermek için, biliyorsunuz ki benim oldukça çok lilyum soğanlarım var. Hatta bu siyah saksılarda biraz daha büyük büyük saksılarım. O yüzden masamın üstüne o büyük saksıları getiremedim. Daha öncekileri izleyenler, eski takipçilerim biliyor. 30-40 saksı benim lilyumum var. Şimdi buraya taşıyabilecek gibilerini aldım. Canlarım bakın, benimkiler artık yeşermeye başladı. Bu erken çıktı. Daha bunun yanında çıkacak oldukça çok soğanlar var. Filizler çıkacak. Bu lilyumun ağaç gövdesi bir tanelerim. Bakar mısınız? Lilyum soğanınızı güneşte tutuyorsanız biraz daha çabuk çıkıyor. Ben aşama aşama ektiğim için, şimdi mesela bunlar sonbaharda ektiklerim daha önce yeşerdiler. O büyük saksılarda olanlar. Onlar daha çabuk açacak. Bunları daha bir buçuk ay oldu ekeli. Bunlar da yeşermeye başladı. Daha öncekiler bakın, bunlar da zaten toprağından da anlarsınız. Toprağı oldukça eski bir toprak. Bunlar da yeni yeni çıkmaya başladılar. Allah nasip ederse bunlarda da üçer tane lilyum soğanı var. Buradan bir tanesi çıktı, büyüdü. Yanındakiler de çıkacak. Bulunduğu konuma göre, işte toprağından aldığı besine göre, lilyumun soğanın gücüne göre çıkıyorlar bir taneleri. Çokluları buraya taşıyamadım. Onlar büyük saksılardalar. Şimdi buraya da geçen yıldan toprağım vardı. O toprağımın içine biraz perlit koydum. Çok az kum attım. Çok az kömür tozu koydum. Yani bir kaşık kadar kömür tozu, mangal kömür tozu koydum. Bundan da bir kürek hayvan gübresi kattım. Hayvan gübresi de lilyum soğanlarında oldukça etkililer bir taneleri. Hani bahçeye de ekseniz, saksıya da ekseniz bir kürek katarsanız güzel olur. Şimdi şöyle, hatta bunun birazını alalım. Eldivenlerimi takmayı unutmuşum. Şimdi artık elledim nasıl olsa. Birazını böyle toprağımın alıyorum ki şöyle meydana çıksın. Canlarım, lilyum soğanlarımızı ekerken lilyum soğanımız 2 santim büyüklüğündeyse 6 santim derinliğe gömeceğiz. Eğer 3 santim büyük bir soğansa 9 santim derine gömmemiz lazım. Şimdi benim bu lilyum soğanlarım çok fazla büyük değil. Büyükler de var. Onlar için de yine çekeriz. Şimdi bir tanelerim şöyle lilyumu toprağımızı boşalttım. Rahat ekebilelim diye. Lilyum soğanımızı bakın, bu kırmızı, pembeyle kırmızı arası. Daha güzel lilyum soğanları var. Kırmızı olan böyle. Lilyum üreticileri bilirler. Lilyum çok değerlidir. Yani tam kurumuş lilyum soğanı bulsanız bile onu ekin. Bu sene açmazsa seneye tekrardan açar. Seneye kadar soğanı güçlendirir, tekrardan açar. Bunlar bu yıl çiçek açacaklar bir tanelerim. Şimdi bakın, kökleri oldukça hani temizlenecek kökü yok. Bu şekilde koyuyorum.
Mesela benim lilyum soğanım gördüğünüz gibi 2 santim kadar. 2, 4, 6, 6 santim derinine gömeceğiz. Mesela bakın burada üstten de çıkmış. Şurasını koparabilirim böyle. Bu kökleri alta gelecek. Bu şekilde koyduk. İnşallah görünüyordur. İki tanesini arkaya koydum, bir tane öne koydum. Üçü birden büyüdüklerinde güzel olsunlar bir tanelerim. Şimdi lilyum soğanlarımızı koyduk. Lilyum soğanlarımız temizlenecek kötü bir şey yoktu. O yüzden direkt ektik. Bunlar da çok büyük olmadığı için üretim için ayırmadım. Ama bir video daha çekeceğim bunun arkasından. Onda da lilyum soğan dişlerinden nasıl üretim yapıyoruz onları göstereceğim. Şimdi bir tanelerim bunu ektik. Toprağım oldukça güzel, kabarık. Yıllardır biliyorsunuz çiçek toprağı ekerim, dökerim. Asla solucan ya da yabancı bir şeyler olmaz toprağımda. Hani topraklarımı güzel kullanmaya özen gösteriyorum bir tanelerim. Ezan okunuyor aziz Allah. Şöyle kapatayım. Şükürler olsun. Ramazan ayındayız. Bugünleri gösterdi bize. İnşallah bayramı da görelim Rabbim. Cümlemize nasip etsin bir tanelerim. Allah kabul etsin. Allah ülkemizden, memleketimizden ezanları dindirmesin canım takipçilerim. Canlarım, ben ezanı Muhammedi'yi dinlerken o arada da çok şiddetli yağmur başladı. Mecburen ara vermek zorunda kaldım. Şimdi geldim. Lilyumlarımızın toprağını örttük. Ben beklerken yağmur yağdığı için biraz saksımız ıslanmış. Yine de adet yerini bulsun. Can suyunu verelim. Lilyumlarımızı ektik bir tanelerim. Allah sağlıkla, sıhhatle büyümeyi de nasip etsin. İnşallah yakın zamanda bunlar gibi olacaklar. Ne zaman toprak üzerlerine çıkar lilyumlarımız? Allah nasip ederse 10 gün, 15 gün sonra, en geç 20 gün sonra sağlıklı soğan en geç 10-15 gün sonra çıkarıyor yavrularını bir tanelerim. Buradan bu şekilde çiçek sapları çıkaracaklar. Kesinlikle bu çiçek saplarını kırmayın canım takipçilerim. Şimdi belki ektiniz, canınız sıkılabilir. Acaba çıkıyor mu çıkmıyor mu diye böyle elinizle toprağını fazla karıştırmayın. Yeni filizlerini kırarsınız. Çıkan filizlerini kırarsanız ucunu size bir daha bu yaz çiçek açmazlar. Hiçbir şekilde mesela bunu kırdınız. Bu bile bu yaz çiçek açmaz size. Ama ne var? Kırıldı diye atmayız lilyumumuzu. Bakarız.
Yazın toprak altında soğanını güçlendirir. Bir dahaki seneye açarlar ama zaman zaman kazayla ben de kırıyorum bir tanelerim. Şimdi bugünlük bu kadar olsun. Allah nasip kısmet ederse lilyumlarımız açtığı zaman, şöyle havalar 25-26 dereceyi bulduğu zaman açacaklar, kısmet nasip olursa. Allah nasip kısmet ederse açacaklar. Açmış şekillerini de paylaşırız. Eski takipçilerim bilir. Oldukça güzel lilyumlarım var. Sağlıklı lilyumlarım var. Hatta bu hafta birkaç lilyum videosu daha çekelim diyorum üretimleriyle ilgili. Tohumlar almıştık sonbaharda. O tohumları ekelim. Bu haftayı belki lilyum haftası da yapabiliriz. Bugünlük bu kadar olsun. Şimdi saksımızı nereye koyacağız? Güneş yere koyacağız. Çabuk filizlensin bir tanelerim. Şimdi Nisan olduğu için çok sıcak değil. Şöyle haftada bir de sularız. Çabuk çıksın diye. 15-20 gün sonra da son hallerini gösteririm tekrardan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.